Merhaba arkadaşlar, İşimiz Muhabbet kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Damla.
Ben Göktuğ.
Bir bilen bir bilmeyen formatında bugün WhatsApp'ın değişen gizlilik sözleşmesini konuşacağız arkadaşlar. Bugün bilen koltuğunda ben, bilmeyen koltuğunda Göktuğ. Ee, peki bu WhatsApp'ın gizlilik sözleşmesi hakkında e, ne biliyorsun? Bu konu hakkında bir bilgin var mı?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Bilirsin.
Yani şöyle bilmiyorum. Ben karşıma çıktığı gibi onaylaya bastım.
Rezalet. <laughs> Rezalet.
Yani şöyle ben bir bir sabah uyandım ben.
Arkadaşlar bunu yapmasaydınız sekiz Şubat'a kadar en azından.
WhatsApp'ımı açtım, mesaj gelmişti.
Hı.
Tıkladım, önüme bir ekran geldi. Kullanıcı sözleşmesi falan bir şeyler yazdı.
Hı.
Ya dedim git kardeşim, ben mesajımı okuyacağım ben ya dedim, kabul ede bastım geçti.
Ya senin ablan avukat ya. Olacak iş mi bu? Ben bir şey öğretememişim <laughs> arkadaşlar.
Yani
Bu yarın öbür gün şöyle boş kağıt versen imzalayacak yani.
hayır, hiç alakası yok kardeşim.
Anlatabiliyor muyum?
O an acilen WhatsApp'a girmem gerekiyordu.
Ok, niye okumadın kullanım koşullarını peki?
Acilen WhatsApp'a girmem gerekiyordu.
Acilen derken.
Acilen <laughs> WhatsApp'a girmem gerekiyordu.
<laughs>
Acilen WhatsApp'a girmem gerekiyordu benim.
O zaman senin mahremiyetini yerler.
Ha, benim acilen WhatsApp'a girmem gerekiyordu.
<laughs> Peki, peki. Tamam, o zaman kısaca bahsedeyim ben sana neler olduğunu.
Ne varmış? Ben neyi onaylamışım?
<laughs> Keşke okusaydın onaylamadan önce. Şimdi WhatsApp bu değişikliklerle beraber e, hesap bilgilerini,
<laughs> Hesap derken?
e, WhatsApp hesap bilgilerini, mesajlarını, bağlantılarını, girdiğin bütün o bağlantılarını,
WhatsApp hesabı mı? Ya onları zaten WhatsApp üzerinden yapıyordum. Bunlar bilmesi kadar <laughs> normal bir şey yok bence.
durum bilgini, konumunu, işlem ve ödeme verilerini,
Evet, onu ben yapıyorum. Onu da ben paylaşıyorum. WhatsApp'tan ödeme yapmıyorum. WhatsApp'tan ödeme yapılan ülkeler var bu arada.
e, ha,
Cahil! <laughs>
<laughs>
Evet kardeşim, devam et.
müşteri desteği ve diğer iletişimleri, cihaz ve bağlantı bilgilerini.
Yani benim iPhone kullandığımı bilsen olur, bilmesen olur.
Hı, öyle mi diyorsun?
Sıkıntı yok. Yani budur ya.
Bu mudur yani? Bunun Apple'la bir alakası yok. Bu aplikasyon biliyorsun ki iki bin dokuz yılında kuruldu. Bunun mottosu neydi? İnsanlar artık bedava, sınırsız bir şekilde birbirleriyle mesajlaşabilecekler, konuşabilecekler. Bu konuyla alakalı bunları kabul ediyorsun yani sen. Öyle mi?
Ne diyorum yani ben bu konuda bir sorun.
Yani sen diyorsun ki benim bütün mahremime Facebook şirketi girsin, dalsın, içinden geçsin diyorsun.
Burada bir mahrem göremedim ben şahsen. Zaten daha önceden e daha önceden de mesela zaten WhatsApp üzerinden atıyorum ki.
Ne gibi? Mesela mesajlar.
WhatsApp zaten Facebook'un ürünü.
Ama bak, bak WhatsApp şunu söylüyor artık. Ben bunu diyor Facebook ve Facebook şirketlerinin ürünlerine hepsine gönderebilirim diyor. Bu verilerini dışarı aktarabilirim diyor. Dünyanın dışına da aktarabilirim diyor. Yani senin yaşadığın ülkenin dışına, dünyaya da aktaracağım bu bilgilerini diyor.
Yani sadece Facebook'la paylaşacağım demiyor mu? Ya dünyanın da <laughs> Değilim affedersin ama yani şimdi <laughs> altı milyar insanda ben kimim ya? altı milyarda birim yani, anladın mı? Benim için çok değerli değil.
Ee?
O önemli bilgileri olduğunu düşünenler dikkatli onaylasınlar ya da onaylamasınlar. Bilmiyorum. Bu çok mantıklı gelmedi bana. Yani sırf bu sebepten dolayı onaylamamak çok mantıklı değil bence. Ya sonuçta WhatsApp'ı iki milyar insan kullanıyor. Şöyle bir uygulama ki bu arkadaşlar. Türkiye'deki bakanların, o yani bildiğin Cumhurbaşkanı atadığı bütün bakanların olduğu bir WhatsApp grubu var yani. WhatsApp bizim hayatımız olmuş. Hani WhatsApp, o kullanıcı sözleşmesi değiştir. Bunu kullanmam demek o kadar kolay değil. Çünkü hayattaki tanıdığım bütün arkadaşlarım neredeyse WhatsApp kullanıyor herhalde. Kullanmayan var mı?
Ama yok, hayır yok.
Ne?
iki milyar kullanıcısı var zaten dünyada. Peki az önce bakanlardan bahsettin. En son açıklamalara göre B I P'e geçileceğini söylendi. Bakanlar tarafından, bir, bir takım siyasetçiler tarafından B I P'e geçilme konusuna gelindi.
Bip Turkcell'in galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Turkcell'in, Turkcell'in bir uygulaması. Peki sence B I P güvenilir midir? Bu konu hakkında bir şey biliyor musun?
Yani şöyle söyleyeyim. Sonuçta e, Turkcell numarası olanlara belki bilirsin bizim başımıza geldi. Buradan arkadaşlar çok kısa bir özet geçeyim. Babam bir Turkcell kullanıcısı ve kendisinin yapmadığı bir e, Turkcell üzerinden görüşmeyi kendisine ait olduğunu iddia eden bir firma Turkcell. Daha sonrasında bunu faturalandırılıyor ve bu ücretin ödenmesi için babamı işte ayda bir kere iki kere rahatsız ettiler. Daha sonrasında bu görüşmeyi kendisinin yapmadığı bir şekilde ortaya çıktı ama halen daha bağladıkları hukuk e, birimi iddia ediyordu. Yani bunu tazminat ödemek zorundasınız. Tazminat ödemezseniz hakkınızda yasal işlem başlatılacak falan filan vesaire vesaire. Biz ödemedik. Hiçbir sorun da olmadı. Başına gelen de varsa ödemesin zaten. Mümkünse de bir avukata danışsın.
Aynen. En son ben yetkilileri arayıp bir daha rahatsız ederseniz biz açacağız <laughs> dava şeklinde.
Evet, garip bir hukuk bürosuydu. Hatta zaten internette bu Turkcell işte e, hukuk bürosu yazdığımı geliyor.
Aynen. Ya sürekli maaş hacizi, maaş hacizi şeklinde bir bildirim gönderiyorlar. Onu dikkate almayın arkadaşlar. E, kimse size bu şekilde bir e, maaş hacizi şeklinde bir şey yollayamaz. E, bunun yapılması için hakkınızda bir talep oluşturulması gerekiyor. Bu talep e, icra müdürlüğüne verilecek. İcra müdürü bu talebi onaylayacak, bu takibi onaylayacak. Hakkınızda takip başlatılacak ve size bir tebligat gelecek. Bu tebligatın neticelendirilmesi, o verilen sürede tebligata itiraz etmezseniz bu sefer bu şekilde kesinleşmiş olacak. Böyle şeylere kesinlikle tamah etmeyin arkadaşlar. Kimse size maaş hacizidir, yok hakkınızda haciz başlatıldı falan şeklinde e, hukuk bürolarının birimlerinin isimlerini kullanarak mesaj atamaz. İsterse bu bir kurum olsun, isterse farklı bir şey olsun. Kesinlikle bu mesajları lütfen tamah etmeyelim.
Bip'e güveniyor musun? E ben böyle bir olay yaşamışım ki Türkiye'de bunu yaşayan birçok kişi de var zaten. İşte internette şikayetim var, koma falan bakarsanız bunları görebilirsiniz. E, Turkcell'e çok fazla güvenmediğim için açıkçası ki yine Turkcell ürünü kullanıyoruz ama sonuçta Turkcell'e çok güvenmiyorum ama e, şunu da söyleyeyim. Yani sonuçta yerli ve milli bir uygulama. İşte yerli uygulama kullanmalıyız falan filan. Yani hepimiz vatanımızı, milletimizi seven insanlarız ama kimse de kusura bakmasın, çok doğru yaptığımız işler çok sayılı bizim maalesef.
Bip konusunda da böyle düşünüyorum. Çok da güven verdiğini düşünmüyorum kendimce.
Evet, zaten bu da doğru. Çünkü bip uygulaması da konum, cihaz, ödeme, kimlik, yedekleme bilgilerini alıyor ve bunu gerekirse adli makamlarla ve diğer taraflarla diye şeklinde geçerek paylaşabileceğini söylüyor. Bu diğer taraflar kısmı soru işareti.
Ben onu diyecektim ben de.
Bu ne demek?
Taraflar dediği zaman
Çok geniş bir şey. İsim vermiyor. Zaten WhatsApp'ın son gizlilik sözleşmesinin de aslında bana göre en büyük handikapı o. Genel olarak söylüyor.
peki WhatsApp sözleşmesinde de diğer taraflar diyor mu? Ben bildiğim,
Üçüncü, üçüncü taraflara paylaşılır diyor.
peki üçüncü taraflardan kastı şu mu?
İsim belirlemiyor. Hayır.
Facebook'un üçüncü tip uygulamaları mı diyor?
Hayır.
Yoksa Facebook'la bağlantısız üçüncü tip mi diyor?
Hayır. Facebook ürünleri olan şirketlere reklam olarak paylaşılır.
Tamam.
Artı senin bu verilerin üçüncü taraf, üçüncü kişilerle de paylaşılır diyor.
Yani tabii o zaman biraz daha problemli olmuş oluyor. Bir ikincisi, evet onayladım.
Ama onayladım biliyorsun değil mi?
Pişman değilim. Hala konuşuyoruz WhatsApp'tan. <laughs>
Bip de masum değil arkadaşlar. Yani bunu çünkü K V V K kanunu çerçevesinde hiç kimse sizin açık rızanızı almadan verilerinizi paylaşamaz. Ve her veri için tek tek açık rıza alması gerekiyor. O nedenle bip de WhatsApp'tan kalır yanı yok. Avukatım ben. O yüzden bu şekilde bir aydınlatmanın da gereği olduğunu düşünüyorum şu esnada.
E, güzel oldu tabii. İnsanlar bu videoyu izleyin arkadaşlar. İnşallah sizler için de biraz daha aydınlatıcı olmuştur.
Evet. Bip konusunda sen de güvenmiyorsun o zaman.
Yok, güvenmiyorum. Kesinlikle güvenmiyorum.
Güvenmiyorsun.
Ya yani şöyle diyeyim. Bip'e ne kadar güveniyorsam WhatsApp'a WhatsApp'a daha çok güveniyorum. <laughs> Ya öyle diyeyim yani.
Peki bu çok güvendiğim WhatsApp'la alakalı. Mesela İngiltere, Fransa bununla alakalı, bu verilerin dışarı aktarılmasıyla alakalı Facebook şirketini inceledi ve hakkında davalar açtı.
Olabilir.
Peki sence bizim hani ülkemizde biliyorsun her zaman ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin şeklinde bir motto olmadan bizim ülke devreye geçmiyor biliyorsun ki.
Yani severiz.
Yani genelde hep böyle. Yani mesajı gördük ve hepimiz aman tanrım <laughs> olduk. Nasıl yani benim mesajlarım işte Facebook'a mı verilecek, kişilere mi verilecek? Arkadaşlar WhatsApp bu konuyla alakalı çok fazla tepki aldığı için bir açıklama yaptı ve dedi ki ucuca şifreleme yöntemimiz halen geçerli. Mesajlarınızı, mesajlarınızı kesinlikle kimseyle paylaşmayacağız dedi. Ancak burada bir soru işareti gene, bu bağlantılarınızı, konum bilgilerinizi, hesap bilgilerinizi, ödeme bilgilerinizi bunların hepsini biz paylaşabiliriz. Buna bir açıklama vermediler. Ancak mesajlarla alakalı çok fazla tepki geldiği için Türkiye'den de diğer ülkelerden de, ki zaten diğer ülkelerde uygulanmayacak, birazdan onu da konuşacağız. Onu da sana soracağım ne düşündüğün hakkında. Bu konuyu da soracağım.
Bir şey söyleyeceğim şimdi. E, zaten birçok kişi bunu yaşamıştır. İşte elinize telefonunuzu alın. Hatta sosyal deney olarak deneyebilirsiniz bunu video bitince. Elinize telefonu alın. on kere yirmi kere telefonun yanında ütü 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 deyin. Sonra herhangi bir web sitesi açın. Google reklamlarda karşınıza ütü reklamı çıkacağına adım kadar eminim yani.
Evet, öyle oluyor. Çok oldu. Benim başıma çok geldi yani.
E sonuçta bu sesli olarak böyle oluyorken mesajlaşmada da reklam olarak kullanılması zaten kullanıyor yani adam. Ürün zaten biziz yani. Adam bizi kullanıyor, oraya reklam veriyor. Senin o ihtiyacın olduğunu veyahut da gün içinde sözün, sözünü geçirdiğin malzeme senin önüne çıktığı zaman da aa hadi alalım deyip alıyorsun. Yani bu sonuçta bir klasik ürün yerleştirme, reklam yerleştirme gibi bir şey olmuş oluyor. Onun için çok fazla eleştirmiyorum ben bu konuyu.
Peki bu güncellemenin sadece A B üyesi olmayan ülkelerde uygulandığı gündeme geldi. Bu konuda hakkında ne düşünüyorsun?
Ya şöyle diyeceğim, biraz tabii bizim ülkemizin kaderi bu yalnızlık. Bizimle beraber bu sefer biz yalnız değiliz. A B dışındaki diğer ülkeler de var. Bu şöyle bir şey. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi oluyor. Eğer bir toplulukla, bir çoğunlukla beraber karar alırsan, beraber bir arada durur, durursan bazı yanlışlara karşı gelme ihtimalin, bu yanlışları doğruya çevirme ihtimalin artar. Sonuçta Avrupa Birliği'nin bütün ülkeleri, Avrupa'nın en güçlü ülkeleri, en büyük ülkeleri. Yani aralarında tabii ki küçük ülkeler de var. Yani kimse yanlış anlamasın, bilmiyor değiliz ama sonuçta birlik olmuşlar bunlar ve birbirlerinin çıkarları doğrultusunda, birliğin çıkarları doğrultusunda hareket ediyorlar. E, nitekim de
Ve zaten e, insan mahremiyeti açısından, özel hayatın gizliliği açısından da çok inanılmaz yükümlülük getiren yönetmelikleri var, mevzuatları var.
tam onu söyleyecektim ben. Nitekim zaten Avrupa Birliği yasalarına uyum sağlamış ülkelerde bu konu çok detaylandırılmış bir şekildedir. Ama Türkiye'de işte kişisel veri koruma kanunu yanlış hatırlamıyorsam iki bin on dörtte mi çıkmıştı? iki bin on dörtten beri bu anlamda kaç tane bizim pozitif vakamız var? Kaç tane pozitif davamız var? İşte internette gördüğünüz kendi kişisel verilerinize alakalı e, rahatsız olduğunuz içerikleri nasıl kaldırabiliyorsunuz? Bununla alakalı dava açtığında karşılığı ne çıkıyor? Yani bununla alakalı biz normal bir vatandaş olarak, ya ben normal bir vatandaş olarak bunun pek bir örneğini hiçbir yerde görmedim.
Yeni yeni emsal kararlar alınıyor arkadaşlar bu konuyla alakalı.
Belki sen avukat olarak görmüş olabilirsin.
Var, var da hani çok yaygın değil henüz hala. Hala eğitimleri veriliyor.
Maalesef.
Hala bu kanunun içeriği anlatılmaya çalışılıyor. Bir, gerek meslektaşlara gerekse e, kurum avukatlarına. Yani bu şekilde aydınlatılmaya çalışılıyor hala.
Sonuç olarak Avrupa Birliği'nin
Herkes çok mevcut bir şekilde bilgili değil yani o konuyla alakalı.
Sonuç olarak Avrupa Birliği'nin net e, kendi yasalarıyla da koruduğu için WhatsApp zaten bu sözleşmeyi onaylatsa bile birlik izin vermeyeceği için WhatsApp'ın onaylattığı sözleşme bence zaten boşa düşmüş olacaktı. Onun için de birliği dışarıda tutma kararı almış olabilirler.
Bir de şöyle bir durum var. Mesela Avrupa Birliği çok yüksek tazminatlar kesiyor.
Tabii bundan kaçmaya çalışıyorlardır.
Dolayısıyla heh, dolayısıyla WhatsApp ve Facebook şirketi bundan da çekiniyor. yirmi milyon euroya kadar ceza kesebiliyorlar mesela. Yani örnek veriyorum. Hani bizim ülkemizde böyle bir yaptırım, böyle bir dış güç olarak görmedikleri için Türkiye'yi, yani bir hani tehdit ettiğinde bizim ülkemizden çekinmediği için daha doğrusu çok fazla bizi sallamadılar <laughs> diye düşünüyorum yani.
Onu şimdi onu da şöyle düzeltmeye çalışıyor hükümet. Temsilcilik atamasını istiyor. Facebook'tan, Netflix'ten, TikTok.
Tabii ülkemiz de bu konuyla alakalı çok da sessiz kalmadı arkadaşlar. Önce Rekabet Kurulu toplandı ve bu olaya bir dur dedi. Ee, dedi ki senin bu e, yap evet bu evet evet.
Yaptırım yaparım mı diyor.
Senin bu yaptıkların dedi madde altı ve madde dokuza aykırı. Kardeşim sen dedi haksız bir rekabete giremezsin. Sen buradaki reklamlardaki bu çerezleri insanlara kabul ettirip sen bu insanların telefonuna girip hangi reklamları daha çok izliyor bu verileri dışarı aktararak haksız rekabet yapamazsın dedi. Bununla alakalı resen soruşturma başlattı WhatsApp üzerinden.
Aynı şekilde K V V K yani Kişisel Verileri Koruma Kurulu da toplantı yaptılar ve sekiz Şubat iki bin yirmi bire kadar WhatsApp'ı inceleyeceklerini ve reysen soruşturacaklarına karar verdiler. Yine aynı videonun başında da bahsettiğimiz gibi K V V K kurulu dedi ki her veri için ayrı ayrı onay almak zorundasın, açık rıza almak zorundasın dedi. Bu, bunu gerekçe göstererek bu kuruldan da reysen bir soruşturma geldi. Ülkemizde boş durmadı yani açıkçası. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsun?
Burada yine az önce bahsettiğim konuya geleceğim. Eğer temsilci kurmasaydı Facebook, işte TikTok veyahut da Netflix gibi firmalar temsilci kurmasaydı onların karşımıza alabileceğimiz bir muhatabımız olmayacaktı ve muhtemelen ülke içinde bir ceza kesme yaptırımımız olmayacaktı. Çünkü bu ülkede bir temsilciliği yoktu. Sen e, temsilciliği olmayan bir firmaya ülke içerisinde hani birini karşına alıp e, ceza kesebilir misin bilmiyorum. Ya da bu cezanın ne kadar bir yaptırım olur bunu bilemiyorum. Yani en fazla erişim engeli koyabilirsin.
Hı hı.
Erişim engeli koyduğunda senin vatandaşın zaten bu sefer isyan edecek. Çünkü dünya üzerinde iki milyar insan kullanıyorsa e, bu mantıkla bakarsak Türkiye'de en az on beş yirmi milyon WhatsApp kullanıcısı var demektir bu. E, bundan dolayı da e, zararı biz görecekken şimdi rekabet kurulunun yaptığını son derece doğru buluyorum.
Hı.
İnşallah bu çalışma havada kalmaz. E, gereken gereken adımlar atılır.
İnşallah. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bu altı ve dokuzuncu maddelerde dokuzuncu madde mesela çok fazla aynı A B'nin mevzuatları gibi para cezası, çok büyük para cezaları atfediyor. O yüzden hani ciddiye alınır mı alınmaz mı orası tartışılır ama e, bunu
Ama para cezasından başka bir ceza kesemezsin. Ya ne keseceksin?
kesemez.
Erişim engeli verirsen vatandaşını cezalandırmış oluyorsun. Çünkü Türkiye'de inanılmaz derecede bir Facebook ve WhatsApp kullanımı var.
Evet. Yo, artık farklı farklı biliyorsun ki uygulamalar da gündeme geldi. İnsanlar bir anda o uygulamalara yüklendiler.
Ya bir şey fark etmiyor ki. Yani Facebook Amerikan firması, işte Telegram Rus firması, bip hadi tamam Türk firması ama zaten bizim Türklerin ne yaptığı ortada. Yani bunu kendi vatandaşına yapıyor adam. Yani çok bir şey fark etmiyor onu demeye çalıştım ben. Sadece ceza yaptırımı konusuna eğer değinecek olursak da e, maddi ceza dışında bir şey kesemezsin zaten. Yani erişim engeli kestiği zaman ben zarar göreceğim, sen zarar, zarar göreceksin. Bunun bir manası olmayacak yani.
Hı hı. Ee, peki Telegram ve Signal hakkında ne düşünüyorsun?
Signal'i hiç bilmiyorum, kullanmadım. Telegram'ı daha önce bir kere e, indirmiştim. Borsa takip edenler belki bilirler. Borsa paylaşım yerleri var orada. Ama mutlaka e, indirdiyseniz ve takip ediyorsanız bile onların tavsiyelerine uymayın. Gereksiz algı yapıyorlar. Başka hiçbir manası yok. Telegram'ı indirdim. Telegram'ın şöyle bir avantajı vardı. on altı bin katılımcıya kadar e, sen buraya e, kişi ekleyebiliyorsun ve bu sebeple de hani çok büyük kitlelere ulaşabiliyorsun. Telegram'ın böyle bir avantajı var. Yine aynı şekilde WhatsApp gibi işte konumdu, görüntüydü, ses dosyasıydı vesaire gönderebiliyorsun. Ancak kullanan kişi sayısı çok azdı. Eğer bunun yoğunlaşmasıyla belki bir e, kaçış olabilir ama e, biz biraz da Türk milleti olarak bazı şeylere gelenekçi olduğumuzu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Alıştığımız alışkanlıklardan çok kolay vazgeçmiyoruz. Bu siyasi anlamda da öyle. İşte günlük hayatta yaptığımız hareketler de öyle. İzlediğimiz kanallar da öyle. Bizim böyle alışkanlıklarımız var ve biz bu alışkanlıkları kesmeyi sevmiyoruz. WhatsApp olayı da bir de çok çabuk unutan bir ülkeyiz. WhatsApp olayını da on gün on beş gün içinde unuturuz. sekiz Şubat günü de bir daha hatırlarız. Ondan on gün sonra bir daha unuturuz ve WhatsApp'ı kullanmaya devam ederiz diye tahmin ediyorum.
Yani aslında burada karar vermemiz gereken şu: mahremiyetimizi Amerika'ya mı açacağız, Rusya'ya mı? Çünkü biliyorsun ki Telegram'ın kurucusu Rus'tu. Kendisi şu an ülkeden kaçtı ama iki bin on dört yılında ama sonuç olarak Rusya'nın ve Putin'in,
Amerika zaten Amerika zaten bizim her şeyimizi izliyordu. Ee, Snowden diye bir film var. İşte iki bin on altı yapımı. Gerçek bir adam bu. Edward Snowden diye bir adamın hayatının bir kısmını anlatıyor. Bu kişi işte C I A'de işe giriyor. Oradan C I A'nin insanları izinsiz, yasal olmayan şekilde dinlediğini fark ediyor. Sonra Amerika gizli yasalarına göre işte bunun yasallaştırılmaya çalıştığı falan bahsediliyor filmde. Ve adam bundan rahatsız oluyor. Hatta işte insanların webcam kameralarına kadar izleyebiliyorlar. Sadece adını soyadını yazarak. Ya bundan rahatsız olan adam en sonunda C I A'den istifa ediyor ve Rusya'ya sığınma talebiyle Rusya'ya kaçıyor. Ee, sonuçta Amerika zaten yıllardır herkesi izliyor. Zaten ilerideki savaşların hepsi bilişim savaşı olacak. Bunun herkes farkında. Adam bir tuşa basacak, belki bütün ülkenin elektriğini kesecek. Ee, bizim de kendi ülkemizdeki yazılım mühendislerimizi, bilgisayar mühendislerimizi ve zihni parlak gençlerimizi bu anlamda geliştirmemiz bence ülke açısından çok önemli.
ben de katılıyorum buna. Peki şöyle bir şey soracağım. Elon Musk biliyorsun ki dünyanın en zengin adamı yani ve çok da müthiş işler aslında.
Ben biliyorum. Yani, yani geleceği bir tasarlıyor diyebiliriz kendisi için.
Evet, aynen öyle. Çok da müthiş işlere kendisi ön ayak oldu hep her zaman. Elon Musk Twitter'dan Telegram ve Signal kullanın şeklinde yorumlarda bulundu. Daha sonrasında da Signal kullanın dedi. Bu konu hakkında aynı zamanda Twitter C E O'sunun da Signal kullanın şeklinde bir tweet'i oldu. Bu konular hakkında ne düşünüyorsun? Sence neden Signal kullan-, kullanın demiştir?
Ey Elon Musk, Signal firmasından kaç para aldın? Onu söyle. <laughs> Yani şimdi çok mantıklı değil.
<laughs>
Yani Signal'den eminim ki
Signal'in daha ko-, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Signal'in şifreleme yönteminin daha sıkı olduğunu ve zaten mottolarının da özel hayat olduğu. Yani özel hayat, her şeyin başı özel hayat ama biliyorsunuz ki WhatsApp da bu yola böyle başlamıştı. Sonrasında neler oldu görüyoruz yani. Bunu da unutmayalım arkadaşlar lütfen.
çok bir şey fark edeceğini söylemiyorum, sanmıyorum. İsimler geçer, firmalar değişir.
Yarın öbür gün Signal WhatsApp gibi olur. WhatsApp kadar büyür ve WhatsApp gibi hareketler yapar.
Şu olacak sonuçta. Signal de bir süre sonra para kazanma derdine düşecek. Senin bilgilerini satmak zorunda kalacak ya da e, kullanımı ücretlendirmek zorunda kalacak. Acun abim gibi exxen'i on lira yapacak, reklamsını yirmi lira yapacak. Geçirecek yani hepimiz. <laughs>
<laughs> Peki bu çerezler hakkında ne düşünüyorsun? Çerezlerle kabul etme şartı koyuyor.
Valla çerez merez biz bilmiyoruz açıkçası. İnternet sitelerinde de geliyor. Çerezleri kabul etmezsen öbür sayfaya geçemiyorsun falan. Ediyoruz yani kabul. <laughs> Çerez benim bildiğim ön bellek bilgisi olarak. Hani da sen daha sonra bu siteyi tekrar ziyaret ettiğinde ben ön bellek bilgisi olarak alıyorum ki sana bu siteyi daha hızlı açabileyim. Beni de çok yorma. Sunucularımı meşgul etme tarzında bir şey oluyor.
Peki bunu reklamlardan dolayı koyduğunu ve daha sonrasında şirketleşerek, hani bu verileri dışarıya aktararak, bir takım şirketler, hani tabii para karşılığı aktararak Bir takım şirketlerden menfaat sağlayacağı söyleniyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya sonuçta zaten bunun artık yoluna girmiş adamlar. Bu işten para kazanmak istiyorlar. Senin benim işte bilgilerimizden değil de senin benim önümüze reklam koymaya çalışıyorlar. Bizim bilgimizi kullanmak amaçları tamamen reklam koymak amaçlı olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar zaten on altı milyar dolar vermişler. Yani bunu bedava hizmet için yapmayacakları ortadaydı bence. Satın aldılar on altı milyar dolara WhatsApp'ı biliyorsun ki.
Tabii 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 yani mutlaka.
Evet, zaten Facebook bütün e, önüne gelen bütün rakiplerini satın aldı. Ayrıca kaldı ki Facebook şirketin bünyesinde WhatsApp ve Instagram da onların. Hani oradakini kabul etmesen Instagram'da göreceksin o reklamları yani.
Ya. Adamlar Snapchat'i bitirdi ya. Yani Snapchat diye bir uygulama vardı. Herkes deli gibi birbirine anlık fotoğraf gönderiyordu. Instagram hikaye bölümünü bir koydu. Geçmiş olsun. Bay bay.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bugün WhatsApp'ı ve bu meşhur gizlilik sözleşmesini tartıştık, konuştuk, farklı yollardan, yöntemlerden ele aldık. Siz de bu konuyla alakalı düşüncelerinizi aşağıya yorumlara bırakın. Ee, ve bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinizi öpüyoruz.